Birkaç deli güvercin. Siyah belki aldatır içindeki beyazı. Talihin aynaları kırıyorsa hüzündür. Sen yine anlamadın ne baharı ne yazı. Beni cehennem kılan o esrarlı yüzündür. Sen küçük bir lalesin, avuçlarında nergis. Ben acının zehrine su katan hummalı dev. Gözlerinde isyanı damıtıyor kan ve sis. Gözlerimi yakıyor bu kara yel, bu alev. Sen uzak bir nehirsin, denizlere yabancı. Ben ruhumun çölüne göklerden su taşırım. Senin kalbinde kahra gülümseyen bir sancı. Ben kalbimi, ben kalbimi dağların derdiyle paylaşırım. Bilmem neyi aradım bir ömür kışlarında, bilmem. Binbir gece yürüdüm hangi muamma için. Zümrüdü anka uçar senin bakışlarında, benim rüyalarımda, benim rüyalarımda birkaç deli güvercin, birkaç deli güvercin.